Ünlem yanıyor oğlum direkt kadroda. Ne yaptınız oğlum siz?
Önde abi? O şeyde ya, oyun planı o kadroda yanmıyor.
Yedeklerde ünlem yanıyor.
Şey yanmıyor.
Lan yedeklere bastın oğlum. Yedeklere bas mal bulut. Sen sildin mi?
Yok abi, serbest bıraktım, gitti gelir o.
Oğlum sen mal mısın Bulut? İkon lan o.
Ben ikon olduğunu biliyordum abi.
Oğlum siz dalga mı geçiyorsunuz?
Yo.
Abi ikonlar sarı olmuyor muydu? Yeşildi o.
Ekrandakiler ne renk? Demini bak seni. Siz mal mısınız? İkonu niye sildiniz anasını satayım? Senin ben yapacağın işin.
Benden önemli abi şimdi abi. Tamam da abi şimdi niye sövüyorsun ki? Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün yine e-futboldayız ama bugün çok farklı bir şey yapacağız. Yanımda yine Levni var arkadaşlar. Levni'yi biliyorsunuz zaten, benim artık suç ortağım yani. Alıyorum onu her yere.
Her şeyde varız abi.
<laughs> Şöyle hızlıca videoya geçelim, bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce destek amaçlı birer tane like atarsanız çok mutlu olurum ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Keyifli seyirler. Evet, şimdi Levni, bugün çok farklı bir şey yapıyoruz.
Efendim abi.
Bak hangi hesaptayım?
<chuckles> Çok deli bir şey yapacağız abi.
Sen de bilmiyorsun da. Bak hangi hesaptayım? Kadroya bak.
Oo abi yeni kadron hayırlı olsun. Allah abi çok para gitti biliyor musun alırken?
Oğlum çok gitti ya. Bak Roberto Carlos. Oğlum bu <laughs> oyuncular ne ama? <laughs> Bu ne?
<chuckles> Harbi.
Şuraya görünce insan oynayası geliyor zaten.
Bir kaleci şey kalmış abi.
Kaleci evet, niye öyle lan? Acaba yükselmiyor mu?
Şey gelmemiştir abi.
Ha gelmemiş, çıkmamış mı?
Yok gelmemiş.
Kim yedekler? Oo yedekler bizim <laughs> şeyden iyi ama üçümüzün takımdan iyi.
Yedekler bizim kadroda.
Bizim ekipten iyi <laughs> yedeklerin şeyi ama.
Evet.
<laughs> Kadro dışında ama.
İkimizin kadrosunu toplasak abi o çıkmıyor herhalde.
Yok çıkmaz. Yedekler çıkmaz direkt zaten. 105 Messi yedekte duruyor ama.
Evet onu diyorum.
<laughs> Bu nasıl bir adam ya?
Oha.
Adam 105 Messi yedeğe atmış ya. Bir ton oyuncu var kardeşim. Şimdi mesela biz buradan bir tane silsek anlamaz değil mi?
Abi o zaman şöyle yapalım bak. Seninle bir maç girelim.
Evet.
Beğenmediğin olursa sözleşmesini sil yak.
Ha, mantıklı lan, test edelim.
<chuckles> Test edelim abi.
Zaten anlamaz büyük ihtimalle ya. Bak silerim, çağırırım.
Anlamaz bence de.
Anlayacağını sanmıyorum. Anlarsa sıkıntı ama dur bakacağız. <laughs> O zaman şey yaparım.
Bence anlamaz abi.
Şuradan mesela ya da dur. Ya şuradan silerim ya da şey yaparız. Yedekten sokarız. Dur bakacağız ona. Test ederiz. Biz bir oyunda test edelim de şeyi bakalım ne oluyor. Kadroyu çok merak ettim.
Bakalım hangisi kötü hangisi iyi abi.
Bir de şey merak ettim ya. Şimdi iyi kadroyla daha mı iyi oynayacağım? Çok merak ediyorum bak.
Düşünsene kötü oynuyorsun hepsini siliyorsun.
<laughs> Hepsini silersem sıkıntı ama. <laughs> Bize çok kötü şeyler yapabilirler haberin
Hepsini silersen büyük ihtimalle sen de hayattan silinebilirsin abi.
Ben giderim ki direkt.
<chuckles> Yok gidemezsin abi.
Gelmem Discord'da falan.
O zaten yanına gelir.
Yok gider, buradan da giderim.
<chuckles>
Engellerim her yerde giderim. <laughs> Daha bulamaz beni, ben yok olurum.
<chuckles>
<laughs> Şeyi merak ediyorum ya, acaba fark edecek mi? O sileceğim bir tane burada. <laughs> Millete de kalsın oğlum, sileyim hani başkasına çıkma şansı artar belki, anladın mı? O şeye gitsin geri.
<chuckles> Ronaldo'yu falan silelim abi hepsini.
<laughs> Gidiyor oraya yok. 105 Messi falan yedeğe atmış, iyice şımarmış ya.
Tüm takımlar.
Böyle bir şey olabilir mi abi?
<chuckles>
Millet 105 Messi alacağım diye çıldırıyor, adam yedekte tutuyor orada. İkinci yarı alıyor kesin onu. <laughs>
<chuckles> Ben orada forvet koymuş abi zaten iki tane. Bir tane forvet koymuş zaten. Bir Anderson vardı galiba. Bir de Messi var.
İnanılmaz ya. Ama çok merak ettim şu kadroyu Levni ya. Gel bir test edelim bakalım. Evet Levni, hazır mısın? Ben çok heyecanlıyım ya bu kadro.
Hazır değilim abi.
Değil misin?
<chuckles> Evet abi.
Ben de çok heyecanlıyım, bu kadroyu test edeceğim.
Kadroya baksana abi.
Hop.
Ay. Oy.
Oha.
Abi Maradona değil mi? Yeni çıkmıştı bu.
Evet. Abi <laughs> alamıyorum topu.
Oy. Ah bu benim hatam. Oğlum çok iyi gidiyorlar lan.
Abi yani.
Oo.
Aha vur.
Oradan vurmam. Tak. <laughs>
Kadro ne?
Ben bu dakikada hayatta... Ne oluyor oğlum?
Ne yapıyorsun abi?
<laughs> Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun abi?
<laughs> Gerçi pahalı kadrolar böyle seviniyor galiba.
Ne yapıyorsun sen?
Ben de gördüm. Pahalı adamlar.
Şey değil mi abi? Bu mikrofonu bozsa bile parası var ya.
<laughs> Oğlum. Aa. O ne?
O ne?
Senin takım gerildi baya. Of. Oğlum çalım da atıyorlar ha.
Otomatik mi atıyor sen mi yapıyorsun?
O ben yapıyorum da. Ama şey normalde çalım çok zor ya bu oyunda. Bak bak bu fena koşar. Hop. Ah lan.
Bak mesela senin karakterler anında dönüyor yani.
Evet.
Abi Neymar konuşamıyor ya. Bir de full.
Oğlum Neymar ne yapsın bu yaratıklara karşı? <laughs> Aha. Oy, güzel geldi.
Geldi.
O.
Dur abi o hız ne ya?
Güzel geldi ama helal olsun.
Güzel geldin de bu hız ne abi?
At oğlum bunları, at at.
Abi forvet koşamıyor.
Salah koş oğlum. Salah.
Yetişemem ki.
At at. Yemin ediyorum. Ne yaptın Salah? Aa, lan pasa basmıştım, alamazdım.
Aa, benim takımım kötü.
Oy.
Abi
<laughs> Yaptım lan. Ne oluyor oğlum? Bir rövaşata deniyorum.
kadro otomatik oynuyor galiba.
Looks like we have a proper game on our hands, Peter.
Abi o ne kadar hızlı dönüyorlar ya.
Evet. Çok güzel çalım atıyor. Hop. Ah. Oy, çok güzel pas. Çok güzel pas. Bakalım gol getirecek mi?
Bak bak hızla bak arkamdan, bak arkamdan gelene baksana.
Oh! Ne yaptı? Ne yaptın? Lan diğeri de bekliyor. Mbappe atar.
Hani abi benim uzaktan vurmam gerekiyor bu arada. Yakınına giremiyorum. Adamların yetişiyor.
Evet. Uzaktan deneyeceğim. Baksana Ronaldinho'nun hareketleri. Oğlum bayıldım ya. Şöyle bir kadro dizmek lazım <laughs> harbiden ama. Bu oyundan keyif almak için.
Fazla değil abi. 100 bin lira falan.
Bu kadar değil lan.
Şey 50'si var olabilir belki yakın zamanda olur.
Yok ya.
Abi her video 3000 gidiyor öyle.
Hey, şimdi şöyle düşün. Ha gerçi doğru lan. Doğru. <laughs> 3000 3000 gidiyordu. Ben unuttum onu. Bazen çıkmıyor bir de. Çıkacak diye bir şey de yok.
<laughs> Dolar olduğu için abi.
Evet. Bir de çıkmıyor bazen. Sıkıntı.
Evet.
Oğlum aa benim allım ya. Oğlum sen çok güzel paslar atıyorsun ha ama işte <laughs> adam arkadan geliyor alıyor ama.
Abi bak bak hızlı bak. Abi
In getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
Ha, arkamda güdümlü füze var bu arada.
<laughs> Hoş oğlum.
And no, he's seen through all of that.
Bir de koş oğlum diyor. Ne kadar koşsun abi? Baba baba.
Well read, nice.
<laughs> Aa.
Could be danger here. Oh, no joy this time.
Aa, hata üstüne hata yapıyorum. <laughs> Gol getirebilir bu hata.
He's looking to set. And the shot! He can pounce on.
Gol. Aa.
Aa!
<laughs> Neymar.
Good shot.
Abi çünkü kalecinin şey düşündü. Böyle her an o topu ışınlanabilir.
Yapar.
Henderson picks it up from the goal kick.
<laughs> Bu ne? <laughs>
Kubo.
O ne oğlum öyle bir dur lan. O bayılmıştı en son orada.
A lot of space here, a real opportunity.
Kalkışı bile şey 70 yaşında falan gibi.
Fiddles it through. Bit too much weight on the pass.
Topu kaybedecektim atmasam. Ne oluyor?
Iniesta going face to face with his great rival.
Aa.
Neymar.
Hop. Oha.
He's run loose here.
<laughs> O ne net bir kayışı topa doğru.
Well, that is one way to stop him.
Ronaldinho yaptı şovunu.
Hayır yapmasın.
Ronaldinho.
Gönderdi.
Eto'o.
Eto.
Great chance!
Eto tersten gönderdi.
Final ball not quite right, and his teammates are irritated at that. Chance here to counter. Great ball if he can get
Hop.
Abi, abi
there. Well, it looked promising for
şu adamın sniper'la vuramıyoruz mu?
Aa.
a moment, but
<laughs>
Yok. <laughs> Vurma oğlum dur, pahalı o adam.
it came to nothing.
Ya şu bak, şu arkada biri var, çok yavaş pas atıyor.
That's a little undercooked.
Canım sıkmaya başladı iyice. Ne oluyor? Oo.
Kubo! Is that offside?
Offside.
Yes, it is.
Aa.
Ben bir gol daha göndereyim ya.
Abi dur.
Göndereyim bir tane daha ya. Ne oluyor?
Ben bu kadrodan korktum.
Aa.
O top geçebilir.
Pinches it off him. Filippo Inzaghi.
Tık. Aa. Alın oğlum onu.
Defence opting here for strength in numbers.
Şuna ver. Ronaldinho.
Some good work on the right flank here.
Tık. Bıraktı.
He's looking to set free a runner.
Bıraktı. Hop. Geri çekti. Muhammed Salah.
Point blank header!
Aman.
Eto.
Oh, terrific save from the keeper.
Eto yumuşak dokunmak istedi.
Eto'o is offering a wry smile there.
Hop. Araya girişe bak.
And here's Maradona, looking for the runner.
Hop. Aman orada bir olsa var, orada otursam ona var ya. <laughs> Çok tatlı geldi arkaya.
Filippo Inzaghi, interesting ball.
Ne oluyor oğlum?
He can run onto that.
Spiker bile şey dedi. Interesting ball dedi ama. Vuruşunu kesti amına.
There's the hit!
2 added minutes has been indicated.
Back in possession and ready to go again.
Abi dur, senin adamlar ne ya?
Fenerbahce are looking to break at pace.
Ben de oynayayım ya.
And it's Son Heung-min. Oh, really well played. He's got away.
Hayır o adamı durdur.
Showing good feet.
Lan oğlum açı ayarlıyordum, onu deneyecektim ya. Güzel.
And while there was a genuine flow about the game, most importantly, there's
Kral bekle şimdi.
Aha.
Ben ikinci golü atamadıysam bir sebebi olabilir.
been just one telling moment.
Burada bir tane
It's still very tight here.
Yetmiyor mu abi?
ikon kestirdim gözüme.
The game still up for grabs.
<laughs> Dur bakayım.
Well, they showed glimpses of some wonderful football to go in with the lead at half-time, and that's Fenerbahce, the happier of the teams, heading in for half-time,
Şunu ben zaten adam gibi kullanamıyorum. Bunun yerine alayım ya. Adriano'yu aldım. İkon. Forvetmiş.
Bir o eksikti abi.
1-0 up.
He?
Bir o eksikti.
And the action has already resumed here.
İş yapar. Aa. İş yapar belki ya. Bakayım ya.
Fenerbahce really need to go and
And grab another goal now, Peter, if they're going to go on and secure this.
Anladım abi.
Oy.
Mohamed Salah, he's picked his way through.
Muhammed Salah. Muhammed Salah çok darlandı.
That has not gone well.
At artık topu.
Maradona.
Maradona.
Maradona puts his foot on the gas.
Maradona.
Oh, lovely feed.
Maradona.
He's got the shot away!
O ne oğlum? Çin attı amın. <laughs>
Maradona, not one to pass up the chance to run up the defence.
Tık.
He loves those duels.
Yok abi. Olmuyor.
Maradona.
I thought that run had balance and...
Maradona.
Maradona!
Abi ne yapıyorsun?
<laughs>
Oh, and they really should have been made to pay.
Bunda yokmuş galiba o şey. Adriano nerede ya? Yeni aldım ben onu. Eto. Maradona. Maradona vurdu. Muhammed Salah. O ne oğlum? Neymar. Tık.
And that has put paid to that.
Abi koşmuyorlar.
Neymar is offering some sort of an apology there.
Yeah, the idea was right.
Attım be.
The delivery wasn't.
Vallahi attım.
They can revisit that further on.
Hop. <laughs> Götle, götle, götle.
Bak adam götüyle attı.
Götsel engelleyiş.
And it's Salah. Now it's Maradona.
Ah.
Hernandez makes the interception.
Aldın onu.
Abi benim adamlar dönmüyor. Bak uyuz oldum adamları.
Maradona.
Sileceğim birazdan bu kadroyu.
Maradona. Hadi oğlum ulan.
And here's Roberto Carlos.
Roberto Carlos geri Maradona'ya.
Maradona.
Maradona açtı ortayı.
Neither of these two want to come off second best.
Açmasın.
Kaleci. Kaleci müdahale etti. Hop tak.
They've been denied a chance to develop any rhythm in the passing department.
Of. Ronaldinho'dan koşu var diye bağıracaktım tam.
Mbappe worked.
Açtı oyunu.
Mohamed Salah could try cutting
21,550.
Muhammed Salah.
inside here.
Hop.
Oh, that's fabulous. He's had a hit!
O ne oğlum? Ters ayağına geldi galiba.
He's missed, but not always gifted it
O ne? <laughs>
Abi.
to the opposition.
<chuckles>
And that's a superb pass.
Al al. <laughs> Ben sana uzaktan göndermek <laughs> istiyorum. Olmaz o.
Just about came out on top, but they were pressing.
Bu kadroya yakışmaz.
Ya evet yakışmaz bence de abi.
Roberto Carlos promptly onto that, and that is that.
<chuckles>
Hop.
Agli.
Ya
Well, that defending is unapologetically persistent. It's almost personal, and it had to be.
Götünde biri var.
Ended up in no man's land.
Aldın aldın aldın, rahatsın.
Iniesta is sporting a guilty...
Direkt top almaları.
Pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace.
Now it's Inzaghi.
Aa bıraktım ya, yanlışlıkla alıyordum.
bak koşamıyor koşamıyor.
He could be in here.
<laughs> Eto.
Well, I appreciate the fact he's trying to make a difference, and if he carries on like that, he may well do.
Ora çok kötü pas. <laughs>
It's Inzaghi.
Bak adam onu da havada aldı.
Mbappe bir şeyler deniyor.
Just beyond his reach.
Tık.
And the counter is on. Nice interception. His positioning was spot on. Bit of a communication breakdown there, it seems. Now it's Mbappe.
Hop.
Well, that tackle was certainly
Hop.
Yok.
sturdy.
Adamlar bayılmış hali bile iş yapıyor abi senin galiba.
Fenerbahce can breathe again, just.
Tabii benimkiler bayılmadı ki, baksana yorgunluğa.
You know, it was an intervention that had to be made.
O ne?
Serious trouble lay in store.
<chuckles>
O kaleci ne korkuttu beni ama. <laughs>
<chuckles>
Arkadan da 3 kişi geliyor. Ne yapıyorsun oğlum? Değişik taktikler mi deniyorsun?
Quick to react.
<laughs> Eyvallah.
That's a shade optimistic.
Ya o geçsin abi bırak ya.
Well, there's plenty To like about this approach, get your head down, keep battling away, and eventually things might change for you.
Oyunda şu anda bir sıkıntı var. <laughs> Bütün top...
Abi bak adam
Aa! Bir şey yok, bir şey yok.
Oh, what a mistake!
adam ölümüne kurtardı.
Çok güzel kurtardı lan.
Strong running down that left
Evet
Gördün değil mi orada ne
flank.
evet.
yaptı? Adamın üstüne atladı.
Iniesta
Sanki
Atladı üstüne al.
not one to lose out here, not against this opponent.
boks yapıyor adam.
Oğlum ne oluyor? Bütün paslar sana geliyor şu an bak.
Roberto Carlos kept aware, and it is reclaimed easily.
Şu an var ya bütün paslar sana giriyor. Anlamadım onu.
Hadi
Now it's Mbappe, running
Oyun gol atmak istiyor galiba. <laughs>
yapabiliriz.
strong and purposeful.
Muhammed Salah'tan koşu var.
They want to be quick here. It's breakaway time.
Olmasın.
Oha ne yaptın oğlum? Messi. Of en sevdiğim pozisyon Levne. Messi yok değil mi bu kadroda?
Bir dakika abi, ben kaleye
Iniesta 96 diyor lan. O atar mı?
So, is it really plausible to have a hit from here?
atlamaz abi.
Ters aldı bu. Carlos'muş, Carlos'muş. Değişemiyor mu lan da? Yok. Ayarlıyordum tam ya. Ben Messi var sanıyordum yedekte falan da.
Inzaghi. That's a pretty loose pass.
Neyse.
Inzaghi.
Ya
Ne oldu?
Inzaghi is flagged offside.
offside. Sen değişiklik yapamamışım bu arada galiba.
Yaptım ya. Bakayım.
O zaman o adam yok abi, oynamıyor galiba.
Yaptım yaptım. O adamda bir sıkıntı var ama göremedim evet. Ha bak solda. Adriano.
Oha, adamın bir kere bile ismini görmedim bu arada. Kim olduğunu bile görmedim.
Ben de görmedim.
Bak o derece.
Onu arıyorum zaten.
Ne yapıyor orada?
O yatmaya geldi galiba.
Niye öyle bir kadroda oynuyor abi o?
I think it's time for them to concentrate on closing this one
A-
İkon bir de he.
out.
Chance!
Ne yaptım? Yumuşak bir dokunuş yaptım ama. <laughs> Alsana onu.
And here's the chance to counter. Fenerbahce close now to seeing this one through to the end. Chance for the header!
Ah. Bir dakika uzat.
Yeah, he was well placed to deal with that.
Bir dakika uzatmam var Levni ona göre.
He won't be happy with that one.
Bir dakika daha bir atayım, bir izin versene.
Maradona.
Aa geçti o bu beşliğinden, yemin ederim geçti.
Spot, he's seen the run.
Gördün mü? Kardeşim kadro çok iyi.
Is that relief finally.
Ben
Kadro fena da.
Now at last they can enjoy the taste of victory.
oyunu tam bilmediğim için ama şeyini anladım yani. Olayını anladım, zevkini anladım.
Fingernails bitten to the arrive.
Adam neredeydi?
O adam harbi, o adam neredeydi?
Iniesta claiming the man of the match award, and there is.
Ben onun yüzünden oynayamadım ha. Ben o adam yüzünden oynayamadım. Ben onu aldım gol atamayayım diye.
Ya senin sol kanat yoktu abi. Onu bayıltmışlar.
Bak şimdi bak. Ben gol atamadım diye onu aldım. Gol atarım dedim belki. Orada bir sıkıntı var ya. Nerede o? <laughs> Nerede o?
<laughs>
Yedekteydi ama o.
Evet.
Bu ikon mu? Kim bu? <laughs> İkon bu.
Konu abi o da.
Oo. Bitiricilik 90, top şut şut gücü 97.
Bir de 90 mı bitiriciliği?
Bu adam gelse öldürürmüş harbiden de adam yok ama gelmiyor. Adam gelmiyor kral. Bir dakika bunu
<laughs> Bilmiyorum ki.
nasıl diyorsun? <laughs> Tam nasıl diyorsun? Bunu silsem anlamaz zaten Vural abi ya. Ruhu duymaz.
Evet. 101'miş bir de. Yazık abi.
Oğlum bak bitiriciliğine bak. Çok iyi bu arada. Harbiden güzel ikon. Bak pardon şey şut gücüne bak 97.
Oha.
Sağlam vururdu ama adam oyunda yok ki yani. Aldım gelmiyor yani bunu. Kardeşim özgürsün artık.
Terbiyesiz.
Kendine iyi bakıyorsun. Allah'a emanet. <laughs> Görüşürüz. Artık bu şeyde kadroda yerin yok senin.
Bir şey olmadı abi kadroya. Aynen duruyor, sıkıntı yok.
Ha duruyor. Yedek bir tane gitti. O yedekte hiç fark etmez.
Şey düştü abi. Nasıl oldu?
Aa, yedekten attık ya.
Kolektif güç düştü.
Yedekten attık ya o yüzden düştü.
Yedekle mi etkiliyor orayı?
Oo. Bilmiyorum ama onu sanki fark edebilir abi. 3100 değil miydi?
Vural abi çağırdım da evine. Bakalım fark edecek mi? Çok merak ediyorum. Bir de hesaba girdiğimi de bilmiyor.
Fark etmez abi ya.
Ha, hesaba girdiğimi de bilmiyor ki. Şifre bende vardı ya.
Ha, evet.
Ben sızdım oğlum.
Boş atsana abi onu da.
Oğlum attım lan. <laughs> O kadar da değil oğlum.
Ha. Bir şey yapmadık abi fazla ya. Ne olacak? Hak edeni yaptık yani.
Oğlum ama çok kötüydü adam ya. Ben iyilik yaptık oğlum. O adam
Ya abi adamı görmedik ki bu arada şeyde.
iyilik yaptık, iyilik çok. Şunu <laughs> GS yapayım. Merak ediyorum tepki verecek mi şeye?
Mesela güç niye düştü onu anlamadım bir tık ama.
Güç. Bir dakika. Gerçi şuraya bir şey koysam şimdi ünlem gider. Ünlem kalsın, ünlem önemli. <laughs> Belki fark etmez, oradan görür hani.
Ondan kalsın abi onu görsün.
<laughs> Bir çıldırması lazım oğlum. Neymiş ya burada bir tane? Bir tane Messi çıkarayım o zaman ya.
<laughs>
Tekte çıkmazsa salacağım. Bak tek deneme veriyorum. İki tane daha kalıyor zaten. Gelir mi? Messi. Oha!
Oha.
Oha! Tek.
Sen ne yapıyorsun abi? Her videoda Messi mi çıkaracaksın? İşte onun yerine bunu aldın değil mi abi?
Oğlum.
Söylersin bunu da.
Evet, onun yerine almış. İyi oldu kardeşim ya. Oğlum olaya bak. 3 tane vardı. Tekte çıkarmazsam salacağım dedin değil mi?
Evet.
Ve çıktı. O zaman bir Mbappe ayarlıyorum. <laughs> Bir tane de gelmezse harcamıyorum bunu. Oğlum nasıl yani ya? Ben kendi hesabımda da tekte çıkardım o Messi'yi.
Ben hiç beklemiyorum bu arada.
Mbappe mi? Aa! <laughs>
Abi sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Ne bu?
Bu neydi?
Nasıl yani ya? <laughs> Burada önemli biri var mı? Hemen ayarlayayım bir de.
Orada yok abi. Oradaki hepsini aldı da. Sen ne yaptın ben onu anlamadım ya.
Buraya hepsini aldım ya. Yok bak bunlar duruyor.
He? He.
Buradan İrfan Kahveci gelecek şimdi ya. Bak izle.
O da gelirse ama var ya.
Gelecek gelecek. İrfan Kahveci geliyor şu an buraya.
Sen ne büyücü müsün adam sen nesin?
İzle. İrfan'ı. İrfan'ın bak sırtından anlarsın sen İrfan'ı. İrfan. Ah lan.
Ne oldu lan?
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi kendime bir kadro dizmişim var ya bak. Nasıl?
Çok para gitti abi.
Nasıl abi? Ne oldu?
Dalga mı geçiyorsun oğlum sen benimle?
Ne oldu ya? Ne oldu ya?
Kadronun niye kolektif gücü düşmüş?
Bilmiyorum ki. O kendi öyleydi ya.
Bu benim kadrom. Ve sağdan...
Yok abi.
Ya oğlum. <laughs> Yarabbim.
<laughs>
<laughs> Ne yaptın oğlum? Hesabımı mı çaldın? Ne yaptın? Nasıl girdi ki hesabıma?
Abi var ya bende şifrem. Bir gireyim bir kadronu deneyeyim dedim ya.
Ne
Levni ile bir karşılıklı vs
Abi,
şifresi ya?
falan. Şey Steam var bende ya senin.
Nasıl oldu bu? Ha, Steam'den girdin direkt.
Ha, Steam'den girdim abi direkt. Denedik, test ettik.
Peki bir şey soracağım.
Ne oldu abi?
Kolektif gücü niye şu an biraz düşük?
Bilmiyorum ki, böyleydi ya bu.
Bak
kadro aynı duruyor abi.
Aynen, baksana bir şey değişiklik yok ki.
ben şu anda son videodan bir bakacağım bir dakika.
Bak abi böyleydi ya.
Sen tamam sen ama ya niye girdin söyle.
Değişiklik yok. Biz öyle teste girdik. Ben şey videosu çekiyordum. İşte senin hesabı hani iyi kadroyu test etme videosu. Onu çekerim dedik Levni ile girdim öyle.
He. Oğlum videoda
Çok da güzelmiş abi.
Çektik, güzeldi.
3124 kolektif güç.
Kaç?
Nasıl ya?
3124. Evet, şu
Niye böyle?
Biz girdiğimizde böyleydi abi bu arada.
an videonun tek başına bak. Hatta Maradona'dan önce ha bu.
Maradona'dan önce.
Maradona biliyor beni bu dediğimde.
Abi ben girdim böyleydi yani. Ben bir şey yapmadım, onu söyleyeyim sana yani.
Evet biz girdiğimizde böyleydi bu arada.
Baksana. Bak, farklılık yok ki baksana.
Kadroyu beraber
Maradona
Farklılık yok ki baksana.
kadroyu beraber
ile birlikte biliyor musun? 3139. Ne yaptınız?
Bir şey yapmadık.
Bir bok yediniz.
Yo.
Siz bir bok yediniz. Beni zaten böyle sen çağırmazsın ki böyle oğlum. Böyle bir dakika, böyle bir video çektiysen beni niye çağırdın? Sen mal mısın?
Evet. <laughs> Yo.
Ne yaptın sen?
Hiçbir şey.
Bak yeni uyandım.
Son Hukmin. Son Hukmin duruyor bak solda.
Atabildin mi prese he? Basınca gidiyor muymuş?
Gol atamadım ama. Bir tane at, güzel bir tane attım, gol atamadım.
Nasıl attın? He.
Basınca gitmiyormuş, evet.
He, <laughs>
Basınca gitmiyormuş. <laughs> O olayları var onun, bilmiyorum. <laughs> Onu çözemedim. Ama abi çok iyi kadron ya vallahi.
Bu kadroya Allah razı olsun da bu kadroya ne yapıldığını bana söyleyin.
Çok iyi vallahi.
Yeni uyandım şu anda ve kafam almıyor muhabbeti.
Bir şey yapmadık ya.
Bir şey olmadı ki abi. Aynı duruyor işte adam.
Levni ile oynadım, puanın düştü. Bilmiyorum yani, Levni'den belki.
Evet.
Senin kadro kahroldu.
Devin <laughs> nasıl bir kötü kadrosu varsa, bunlar
<laughs> Levni gelince. <laughs> Adamların şeyi gücü düştü ama.
<laughs>
topçuysa biz neyiz deyip adamların gücü düştü.
Olabilir abi bu arada.
Öyle yani abi.
Şimdi şakayı bir kenara bırakalım. Bu kadronun gücü böyle düşmez.
Nasıl düşer ki? Bir kadronun gücü.
Düşmez, düşmez.
Bir kadronun gücü.
Bilmiyorum yani nasıl düştüğünü de bilmiyorum. Ünlem yanıyor oğlum direkt kadroda. Ne yaptınız oğlum siz?
Ne önlem abi? O şeyde ya, oyun planı o kadroda yanmıyor ya.
Yedeklerde ünlem yanıyor.
Bir şey yanmıyor.
Lan yedeklere bassın oğlum. Yedeklere bas. Mal bulut.
Tamam. Ya burada abi hepsi bir şey yok.
Duruyor abi.
Aşağı in. Ne bu? Kim vardı burada?
Niye gülüyorsun?
Seni engellemiş burada biri.
<laughs>
<laughs> Engellemiş abi adam seni, haberin olsun.
Ne yaptığını zannediyorsun?
Abi şey vardı. Adriano diye bir adam vardı.
Oğlum o çok önemli bir forvet bu arada o.
Şey aldım.
Yedekten giriyor sürekli.
Bak bir dinle be. Ben buna pres atamayınca buna ayar oldum. Bunun yerini aldım.
He.
Bak Levni'ye sor, adam oyunda göremedik ya. Çok sinir oldum Adriano'ya.
Abi ben bir ara şey dedim. Abi sen değişiklik yapmadın.
Oğlum adam forvet çünkü. Sen adamı gidip sol kanata mı aldın?
Bunun yerini aldım abi de göremedik yani.
Eto'o'nun yerine alman gerekiyor onu.
Buna mı alma? Nereye?
Eto'o'nun yerine.
Eto'o'nu. He, ben buraya aldım, yoktu adam yani. Oynamak istemiyordu adam bende.
Sen malsan ben ne yapayım? Adamın yeri orası değil ki. Adamı oraya koyarsan oynayamazsın tabii ki.
Abi ama ha.
Adam forvet oğlum. Adam bitirici.
O yüzden şey top gücü 102 idi abi.
Ha, o yüzden yoktu.
Hayır top gücü o yüzden 102.
Ben de dedim Ben de dedim serbest bırakayım madem oynamak istemiyor.
Sen sildin mi Adriano'yu?
Yok abi serbest bıraktım gitti gelir o.
Oğlum sen mal mısın Bulut? İkon lan o.
Ben ikon olduğunu biliyordum abi.
Oğlum siz dalga mı geçiyorsunuz?
Yo.
Abi ikonlar sarı olmuyor muydu? Yeşildi o.
Ekrandakiler ne renk? Demini bak sen salaya atıyorsun ha.
Sarı abi.
Sen renk körü müsün oğlum? Ekrandakiler yeşil nasıl satayım? Nereye sarı? Adriano da tıpkı bunlar gibiydi ve ikondu. Ve muhteşem bir topçu yani.
Önemli miydi?
Oğlum yedek forvet adam.
Adrian önemli.
Abi tamam da
Aa.
Bak bakayım sen burada
oynamadı ki maçta.
Yoktu.
yedek forvet görüyor musun?
Ne abi?
Yedek forvet görüyor musun sen şu an bu kadroda?
Var.
Bakayım.
Nerede?
Ronaldo.
Abi orada abi.
Ronaldo kanat oynuyor bende. Sol kanatta oynuyor.
Ha, forvet ama adam.
Yukarıda var abi. Bulut abi yukarı çek.
Ha Messi.
Abi.
Ha, Neymar.
Ha,
Messi orta saha oynuyor onlarda. Bitirici değiller çünkü.
tam şeye geç. Bulut abi.
Ney?
2-3 tane bir şey daha yaptık ki biz.
Ha dur onu. Ha abi bak bak dur dur. Aldım ben sana forvet <laughs> rahat ol.
Bak.
Bu nereden çıktı oğlum lan?
Tekte çıktı abi açtım bak. 3 hakkın vardı. 3 tane bedava. Tekte gelmezse bırakacağım dedim bu çıktı. Arjantin'de tekte bu geldi. Tekte bak.
Şey, Delo'dan çok beğeniyordu ya abi. Mbappe mesela.
Ne seviyorsun sen Mbappe'yi.
Oğlum siz var ya bir daha yan yana gelmeyin ha, yemin ederim.
Ulan.
Sizin ikinizin toplam IQ'su bak 5'i geçiyorsa benim de adım Vural değil bak. İkiniz de birbirinden saçma şeyler söyleyip duruyorsunuz bana burada. Oğlum siz mal mısınız? İkonu niye sildiniz anasını satayım?
Bir silmedim bak serbest bıraktım ya.
Şey abi şeyde Eto'da göstersene nasıl yaptığını.
Ha bak göstereyim abi.
Ha diyorsa yapsana onu.
Dur yok nasıl yaptığımı göstereceğim.
Yap bak.
Yok yok dur.
Öğle namazından sonra direkt şeye geliyorum.
Bak.
Öğle ezanından sonra direkt orduya bak nasıl geliyorum. Tamam göster.
Yok şey göstereceğim sadece. Ha, bu silmem abi serbest bırak dedim sadece burada.
Heh.
Gitti yani gelir o. Gelmiyor mu?
Ben serbest bırakacağım seni. <laughs> Videoyu kapattığın zaman.
Arası abi.
<laughs>
<laughs> Videoda olduğu için bir şey demiyorum. Söveceğim, sövmüyorum. Çok kötü söveceğim.
Yapma. Tamam da abi şimdi niye sövüyorsun ki? Ne olmuş yani buradan bir tane Adriano'yu da sildiysek.
Oğlum hak ediyorsun ama yani.
Şimdi Adriano bende önemli mi?
İkon silmişsin. Adriano senden oğlum sen Adriano ile kendini niye kıyaslıyorsun anasını satayım?
Bir dakika koy beni şuraya. Ettin mi?
Göbeğinden atılan toplar geri döner aynı şey gibi.
<laughs> Oynarım ama.
Arkadaşlar bu adam mal ya. Oğlum ben bak bu tarz şeyleri yazıyorum biliyorsun değil mi?
Nereye yazıyorsun?
Bayağı yazıyorum yani haberin olsun.
Yok yazma abi zaten. Bende adam yok ki ne yapacaksın bana?
Yok.
<laughs> Sen bana başka bir şey yapabilirsin yani.
<chuckles> Ben bu tarz şeyleri genelde yazarım. Sana şimdiden geçmiş olsun diyorum. <chuckles>
Levni de var bu arada bir dakika niye bana yazıyorsun sadece? Biz beraber yaptık.
Yok ben yok.
Oğlum büyük olan sensin burada.
Aa sattı.
Sana tabii ki de anasını satayım.
<chuckles>
Sattı. Direkt sattı.
İkonumu silmişsiniz oğlum. İkon ne kadar değerli bu oyunda.
Ben
Abi ben Bulut abi bak o kadar çok dedim ki silme 3000 lira onlar vesaire dedim.
<laughs> oğlum sen direkt silelim dedin ama. <laughs>
Yani direkt silirim de değil mi? Yavşak bu çünkü.
Direkt silelim dedi. <laughs> O ne dedi?
Çünkü bu orospu için çok normaldir yani bunu yapması.
Abi ben bak bu arada Abi ben Hüminson'u sil dedim de.
Aklıma da o soktu şey diyor. Sil abi oyunda yok diyor.
O daha kötüydü.
Ha bana bunu sildirmeye çalışıyordu da ben bunu silersem dedim Vural abi ağzımıza sıçar.
Yo, aynı tepkiyi verirdim bu arada.
Ama şeyden dedim. Şimdi mesela bunu sen çok kullanıyorsun. Ben şunu kullandığını çok görmedim.
Evet.
O yüzden onu sildim.
Evet ya, yedek sonuçta, yedek bir forvetti doğru yani.
Bir de çok görmedim.
Kadronun içindeydi.
Ama abi ben Hüminson'u silelim dedim. Iniesta'yı silelim dedim.
Oğlum şunu silsek var ya bu adam bak daha gelmez zaten.
Başka bir şey demedim.
Ölürdük burada bugün. Hiç gerek yoktu.
Bir şey olmaz abi. İkisini silseydim bir şey olmaz.
Hiç gerek yok. Havalar da sıcak. Hiç Vural abinin bizi pompalamasına gerek yok.
Ha silsen abi şimdi çok içimde kaldı.
Şey mi?
Sil abi ya. Sil yani.
Emin sonra mı?
Çok içimde kaldı abi.
Nerede?
Maradona'yı da silebilirsin abi. Fazla kullanamadık onu.
Ha Maradona'yı adam gibi test edemedik abi ya.
He sil abi boş ver.
O başka bir şey alalım onun yerine.
Varlığında yokluğu bir abi.
Nerede? Maradona. Bak gözükmüyor bir adam.
Bu ne abi 99 gücünde Maradona mı olur ya?
<laughs> Bastım sana.
Niye kilitledim?
<laughs>
<laughs>
Buna basınca direkt siliyor muydu?
Oğlum siz sabaha kadar böyle makara mı yapacaksınız?
Silmiyor da galiba abi. <chuckles>
Gerizekalılar. Siz niye sabaha kadar böyle makara mı yapacaksınız siz?
Ne abi? Sen demek bu kadroyla bizi pompalıyorsun ha? <laughs> Bak ne yapıyorum senin kadroyla şimdi.
<laughs>
<laughs> Demek. Nerede? Aa bir dakika nerede o? Bir dakika bana gönderiyordum bunu da sürekli. <laughs> Gel buraya bakayım. Bu adamı özgür bırakıyorum artık senden kurtarıyorum bu adamı.
Silmiyor da galiba abi bu arada basınca. Tam emin olmuyorum.
Bunu <laughs> Ulan var ya, özel oyunu saymıyor galiba bak. Keşke özel oyunu saysaydı. Solda şey bak, tıkla bir daha.
Ne abi?
Atılan maçlarda gördün mü? 6 diyor. Atılan goller de 5 diyor.
Nerede? He.
Yani özel maçları saysa oradaki rakamı çok kıyaslardık, merak ederim.
He, ora var ya. Fena olurdu ora.
Evet evet. Yazdık, notumuzu aldık. Veda ediyoruz şimdi.
Evet veda edelim abi. Ya genel olarak güzel videoydu.
Evet.
Biz sana küçük bir sürpriz hazırlayalım dedik.
Tabii tabii.
Sürpriz buydu abi.
Oo çok ben o kadar kanalın en iyi videosu olduğunu şöyle düşün, ben hiç unutmayacağım yani, öyle düşün yani.
Mutlu olmadın mı? Mutlu olmadın peki sürprizi görünce? Sürprizi görünce.
Çok mutlu oldum ya. O kadar mutlu oldum ki.
Abi yani sen de o. Düşünsene bak.
Yani gerçi.
Bak hesap sen benim hesabıma girip ikonu siliyorsun. Zevkten ölürüm var ya yani.
<laughs> Keşke İstanbul'da olsaydı, mutluluğumuzu paylaşsaydık şu anda işte
<laughs> Böyle bir sürpriz.
<chuckles>
maalesef.
Yok abi ben. <laughs> Yok abi tek tek mutlu ol sen orada.
Çok paylaşamıyoruz mutluluğumuzu.
<laughs> Orada.
Kayıt kapanınca biraz daha paylaşacağız mutluluğumuzu beraber. <laughs> O yüzden
Abi teşekkür ederim. Geldiğin için.
yani Allah belanı versin. <laughs>
Birer tane like at. <laughs> Bitiriş yapamıyorum. Sevdiyseniz birer tane like atabilirsiniz. Ve eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.